Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Kerem Minecraft'ın yeni bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta değil Switch'te nasıl Arjantin'den Türk lirasına göre ya da Amerika'ya göre, dolara, her şeye göre daha ucuza Switch oynanır onu göstereceğim. Ben daha iki gün önce Hades'i aldım. Şimdi de deneme amaçlı başka bir oyun alacağım. Size göstereceğim nasıl yapıldığını. İlk olarak Arjantin uyruklu ya da Arjantin bölgesine bir hesap açmanız lazım. Bende iki hesap var. Bir Arjantin, bu da Amerika hesabı. Arjantin hesabına giriyorsunuz. Zaten girdiğiniz gibi marketin tamamen Arjantin para birimi neyse işte ona döndüğünü göreceksiniz. yüz seksen, dokuz yüz elli, üç bin falan filan bir şeyler diyorlar ya. İşte ona Arjantin para birimi. Ama bayağı ucuz bir şey yani. Bayağı ucuz. Mesela şu Inside o yüz seksen diyor ama on sekiz lira mı ne, öyle bir şey oluyor. Şimdi biz deneme amaçlı şu oyunu indirelim. Stardew Valley indireceğim. Çünkü herkes güzel diyor. Ben hiç oynamadım. Arkadaşlarım oynarken görmüştüm birkaç kere. Sıkıcı gelmişti. Ama şimdi deneme amaçlı hem de ucuz olduğu için bunu indireceğim. Tıklıyoruz. Sepete ekliyoruz. Sonra redeem, e, puan var bende Hades'i aldığım için. Mesela burada elli beş falan Arjantin parası bir indirim oluyor biraz işte. Next diyoruz. yüz seksenden yüz yirmi dörde indi. Yani çok indirim oldu mu bilmiyorum. Kredi kartına gidiyoruz. Şimdi sadece required amount only, yani sadece bu oyunun parası kadar çeksin içinden, daha fazla gerek yok atmasına. Arkadaşlar orada sadece önerilene bastıktan sonra karşınıza bu sayfa çıkıyor. Biraz daha yakınlaştırdım gözüksün diye. Burada name on card diyor. Kart ismi yani. Ama bak burada önemli olan şey, bunu sadece galiba Arjantin'de satın alınır. Papa'da sanal karttan yapabiliyoruz. Normal Papara karttan olmuyor. Papara uygulamasına girip normal kartınız varsa bir tane sanal kart oluşturup oradan alışveriş yapmanız gerekiyor. Ben öyle yaptım. Sanal kart oluşturdum. Yine name on card, yine kendi ismim. Sonra sanal kartın numarası, son kullanma tarihi, C V no'su. Şimdi burada iki tane şey var. Arjantin özel, Türkiye'de hiç görmediğimiz. Bunları hemen göstereyim size ne yapmanız gerektiğini. Bu şehir galiba. Bu şehri Buenos Aires seçiyoruz. Niye seçiyoruz? Çünkü Messi buralıymış. Kesin bilgi. Messi'nin memleketini seçiyoruz. Daha sonra buradaki kod yerine yazmamız gereken şey yetmiş beş on sekiz kırk üç doksan dokuz otuz üç değil otuz beş. Tamam. Bu ikisini yazdık. Üst tarafı da Papara sanal kartımızla dolduracağız. Ben videoyu durdurayım yani bir zahmet yani, değil mi? Yani o kadarını da gözünüzün önünde yapmayayım. Videoyu durdurup doldurup devam edeyim sonra. Evet arkadaşlar, yukarıları doldurdum. Bu arada şurada Cuilt yerine Cuil diye seçmeniz gerekiyor. Buradan save edip etmemeniz size kalmış. Ben kaydedeyim bir dahakine, boş yere doldurmama gerek kalmasın. Next diyoruz. Bakalım olacak mı? Netle lan kamera. Ne yapıyorsun? Heh. Ve oldu gördüğünüz gibi. Hem de yüz seksen yerine daha indirim o vardı bende Hades'ten. Daha çok indirim oldu. Add Funds and Purchase diyoruz. Bekliyoruz. Olacak mı? Oldu. Çünkü Papara'dan bildirim geldi. <laughs> Paran gitti diye. Buradan close diyoruz. Tada, geldi. Şimdi bunun inmesi lazım. Bu insin. Bu arada oyunu Arjantin mağazasından alıyoruz. Ama yine de oyunda şey var. İngilizce dil var. Ve diğer Amerika hesabında falan da girebiliyorum yani. Sıkıntı olmuyor. Şimdi yüklensin. on dakika sonra biraz da oyun açıldığını göstereyim. Sonra videoyu bitirelim. Evet, gördüğünüz gibi oyun yüklendi. Hemen oyuna girelim. Burada Arjantin hesabım buydu hatırladığınız gibi ama bu Amerika hesabı. Bununla da girebiliyorsunuz. Aynı şey yani. Zaten Arjantin alırken bakacağınız şey dil desteğinde İngilizce yazıyor mu yazmıyor mu ona bakmanız gerekiyor. İngilizce yazıyorsa zaten sıkıntı yok. Zaten İngilizce olmayan oyun da yok dünyada zaten neredeyse. O yüzden sıkıntı yok. İstediğiniz gibi alabilirsiniz. Bu oyunda Türkçe var mıydı ya? Çok açmayalım sesi de şimdi. Yani çok kasmaya gerek yok. Ben daha sonra kendime hesap açarım.
Oyun oynanıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Arjantin'den almakta da sıkıntı yok. Başka Kolombiya mı ne, öyle bir ülkeler de var. Oralardan da alabilirsiniz ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Sadece Arjantin'i biliyorum. Oraları denemedim. Zaten Arjantin genelde en ucuzu oluyor. Bu yüzden keyfinize bakabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, yanlış hatırlamıyormuşum. Oyunda Türkçe varmış. Şuraya geliyorsunuz. Türkçe. Türkçe oluyor. Wow. Söylemeyi unuttum. Önemli bir konu var. Google'a girip buraya e-shop prices yazıp enter derseniz en üstte çıkan siteye tıklayıp Switch için en ucuz oyunların hangileri olduğuna, hangi ülkeden alınabileceğine bakabilirsiniz. Buradan mesela e, nerede? Aynen, Popular Games diyor. Nereden abi? Ha. Buradan buna tıklayıp buradan da T L'yi seçince bulabilirsek. Evet, Türk lira. Türk lirasına çevrilip bütün size fiyatları ve yanındaki bayraktan en ucuz ülke hangisi olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir site. Buradan sık sık bakın. Tavsiyem.